Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Dubai'de düzenlenen Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri Forumu'nda konuştu efendim. Uluslararası kuruluşların temsilcileriyle de bir araya gelen Erdoğan, gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için atılan her adımın destekçisi olduğunu söyledi.
Üzerinde yaşadığımız yeryüzünü koruyarak geleceğe yaşanabilir bir dünya bırakmak gayemiz. Zira mevcut gidişat bizi ve tüm canlı hayatını kurduğumuz medeniyetler ile birlikte sonsuza kadar yok olmaya doğru sürüklüyor.
Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için umudunun çevre gönüllülerinde olduğunu belirtti.
Benim umudum dünyanın neresinde olursa olsun elinden geleni ortaya koyarak günlük hayatını sürdürülebilir hale getiren çevre gönüllülerindedir. Onlar modern hayatın tüm zor koşullarına rağmen tek kullanımlık pet şişeyi reddederek matara tercih edenler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde düzenlenen Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri Forumu'nda konuştu.
Hayat kaynağımız okyanus ve denizlere atılan plastikler en derinlere ulaşarak bir virüs gibi tüm canlı hayatını zehirlerken sorumluluklarımızı elimize almalıyız.
Erdoğan Sıfır Atık Projesi'nin önemine vurgu yaptı. Söz konusu hareketin küresel çapta ses getirmesinden dolayı duyduğu memnuniyeti belirtti.
Sıfır atık hareketi ile aslında biz insanın bereketten yoksun, faydasız bir bolluk sarmalına hapsedilmesini reddettik. Bugün Birleşmiş Milletler bünyesinde tesis edilen başkanlığını yürüttüğüm Sıfır Atık Danışma Kurulu, atıksız yaşam alanında dünyadaki iyi örnekleri pekiştirerek yaygınlaştırmayı hedefliyor.
Küresel krizlere de vurgu yapan Erdoğan, dünyada çok fazla acı olduğunu dile getirdi. Türkiye'nin söz konusu krizlerin aşılması için seferber olduğunun altını çizdi.
Gazze'deki soykırımı insanlık adına durduramazsak, Ukrayna'dan Yemen'e ve Afrika'ya dek çatışma ve açlık sorunlarında ortak hareket edemezsek, hep sözünü ettiğimiz daha yaşanabilir bir dünyaya nasıl ulaşabiliriz?